An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ayetül münafiki selâtun. Bu kısa ayet, hadisler, bunları evde çocuklarımıza da ezberletebiliriz. Ayetül münafiki selâtun, zâde muslimun ve in sâme ve sallâ ve za'ame ennehu muslimun. Thümme ittefaka İzâ haddete kezebe ve izâ vaade ahlefe ve izâ tumine khâne. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen bir hadis, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Münafıkın alameti, münafıklığın alameti ya da münafığın vasıfları, özellikleri üçtür. Bunu İmam Buhari ve Müslim birlikte nakletmişler. Buraya kadar ikisi de ortaklaşa aynı lafzı nakletmiş. Sonra bu noktada İmam Müslim şöyle bir ziyade cümle naklediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ağzından. Ve insame ve salla ve za'ame ennehu muslimun. Dolayısıyla hadis şöyle oluyor İmam Müslim'in nakline göre. Ayetül münafiki telatun ve insame ve salla ve za'ame ennehu muslimun. Bir kimse oruç tutsa, namaz kılsa ve Müslüman olduğunu iddia etse bile münafıkın alameti üçtür. Sonra bundan sonraki hadisin bundan sonraki kısmını da gene ittifakla naklettiler. O kısım şöyle: İzâ haddese kezebe, kişi konuştuğunda yalan söyler. Ve izâ vaade ahlefe, vaat ettiğinde, söz verdiğinde vaadine hulfeder, sözünde durmaz. Ve izâ etumine khâne, kendisine bir şey emanet edildiği zaman da o emanete hıyanet eder. Evet. Buradan ne anlamamız lazım? Kısaca onu da e, onun da üzerinde duralım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu vasıflar her kimde varsa onlar münafıktır buyurmuyor. Hadisten bunu anlamıyoruz. Hadisten münafıklığın alameti farikalarını anlıyoruz. Yani e, bütün münafıklarda bu vasıflar bulunur. Bu vasıfların bulunduğu herkes, her insan münafıktır demek değil. Ama bütün münafıklarda bu vasıflar bulunur. Buna min vecihin umum husus diyoruz yani. Bir vecihten umum, bir vecihten husus.
Eğer bir kimse konuştuğu zaman devamlı yalan söylüyorsa, ya buna inanmayın, bu adamın işi gücü yalan söylemektir, yalancının tekidir diye anılmaya başlamışsa bir adam, onda münafıklığın bir alameti belirmiş demektir. Söz verir, sözünde durmaz. Ya bu adam hep böyle yapar. Yani bunun sözüne şey yapmayın, bunun sözüne güven olmaz. Bir de kendisine bir şey emanet edildiğinde ona hıyanet eder. Bu vasıflar bu adamda belirgin hale gelmeye başlarsa bu adamda münafıklığın üç temel vasfı var demektir. İsterse bu adam namaz kılsın, isterse oruç tutsun. Böyle bir hususi çerçevede bunu anlıyoruz. Ama daha umumi çerçevede bu üç münafıklarda behemhal bu üç vasıf bulunur. Mutlaka münafıklar yalan söylerler, emanete hıyanet ederler ve e, vaat ettiklerinde, söz verdiklerinde sözlerini tutmazlar.